Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde görev yaparken geçirdiği rahatsızlık sonucu şehit olan doktor memleketi Samsun'da son yolculuğuna uğurlandı.
Şehidimizin ailesine dünyada ve ahirette umulmadık güzellikler, kapılar, iyilikler görmelerini, tatmalarını.
Amasya'nın Suluova ilçesinde pratisyen hekim olarak görev yaparken on yedi Şubat'ta gönüllü olarak gittiği Pençe Kilit Operasyon Bölgesi Kuzey Irak'ta rahatsızlanan otuz üç yaşındaki Samsunlu doktor Koray Arslan, kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Şehit Doktor Koray Arslan için Büyük Cami'de cenaze töreni düzenlendi.
والقول على الكافرين.
العظام وهي رميم والمستقيم صراط الذين.
Allahu Ekber. Hasılın ecir ve sevabı sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere.
Öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Koray Arslan sevenlerinin gözyaşları ve duaları ile Tekkeköy ilçesi Çınaralan mezarlığına defnedildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.